Ege korkma Ege. Oyna. Haydi Arda. Evet Mirza. Tamam sakin. Evet Eto sakin. Eto sağlam. Evet oğlum. Aferin. Evet Arda. Tek. Bravo Durdu. Tek. Evet devam et Mirza sakin. Aferin. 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 Arda.
O zaman ne yapacaksın? Çok çıkmayacaksın. Tamam mı? Arkada kalacaksın. Oradan oyun
Kameranın arkasından geç. Kameraya değme. Geç. Hadi.
Teşekkürler hocam. Sağ olun hocam.
Ege vuruyor gene. Bak şimdi Ege'yi kes. Ege nasıl atacak şimdi bak. Çok güzel. Aa şey. Güzel attı ya. Hani şey var ki
Şeye girdi mi? Kaç numara?
Ege 10 numara kaptanlığı işte.
Evet Arda. Mirza gitti. Mirza gitti Arda.
Geçen maç O attı.
Arda yaptı. Yardım yardım.
Hoca çıktı çıktı.
Muharrem sen kullan. Eto bitir Eto. Miraç devam et. Aferin. Haydi Büyükşehir. Haydi Büyükşehir.
Ben çok gerginim ben.
Arda devam oğlum. Aferin. Evet Arda sen de. Aferin Arda. Devam et oğlum evet. Tamam gel yerine şimdi koçum gel. Miraç sakin. Aferin oğlum. Evet Mirza sakin. Muharrem aç. Muharrem aç. Oyna. Evet Mirza yap Ege. Evet Ege devam. Git yap. Tamam olsun dön. Bravo. Dön aferin. Mirza. Nasıl? Tamam haydi daha sağlam o zaman haydi. Aferin tek. Aferin bir daha. Evet devam Ege. Evet Arda dön. Arda dönebilirsin. Haydi Arda. Evet. Yap. Mirza geldi. Arda da Ege devam. Ege devam. Muharrem önde kaldı. Muharrem. Mirza sen de. Mirza sen de. Aferin Muharrem devam et. Devam et. Devam et. Arda Arda koşunu yap. Koşunu yap. Evet. Sakin Eto. Çık topla. Ege'ye. Ege'ye. Çık haydi Mirza. Devam et oyna. Sakin. Evet. Aferin Ege. Eto hızlı oyna. Evet. Arda yap. Mirza da var. Haydi Arda. Evet. Mirza al. Evet. Çık topla. Aferin Mirza. Tamam devam et oğlum. Devam et. Devam et. Evet Eto. Aferin Mirza. Evet Ege. Bravo. Tamam. Aferin oğlum. Aferin. Aferin dön. Mirza. Kötüyse çıkartayım bak. Sağlam oyna. Haydi. Haydi koçum haydi aferin.
Bizde. Bizde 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 evet. Oyna hemen. Evet devam et Arda. Muharrem devam. Eymen dur tek. Miraç arkasına git. Eymen tek. Abi. Bir daha tek tek tek. Evet. Mirza devam et. Mirza devam et. Evet.
Haydi çocuklar haydi.
Evet tek. Muharrem Ege. Muharrem haydi. Ayak içi. Ayak içi. Sakin et oyna. Yaklaş Arda. Tamam haydi. Olsun olur haydi dön. Evet Muharrem de gitti. Evet Muharrem git. Tamam Ege gel. Ege gel. Aferin Eto. Muharrem iyi kullan haydi. İyi kullan. Evet Ege. Takip et. Takip et. Takip et. Mirza devam.
Out hocam.
Mirza devam oğlum. Aferin Mirza devam. Evet devam oyna. Gir içeri. Evet gir oğlum. Yaptır. Hocam dengeyi bozuyor hocam. Ege.
Aç Alican, aç Alican. Git bekle.
Ege gel. Ege gel. Eto devam. Arkaya dikkat. Evet tek. Evet Ege sen de oyna. Oyna. Muharrem de var. Muharrem de vardı Ege. Devam et Ege. Evet sen hemen oyna.
Kaleci var, kaleci var.
Eymen durdu evet. Çık topu. Eto sakin oyna geldi. Ege aç. Evet oyna. Gir içeri.
Kuzey.
Arda gel Arda.
Bekle, bekle.
Arda dön. Arda dön.
Hocam. Ege al Ege. Ege al. Mirza gir. Arda gir. Ege al hemen. Merkez. Ege merkez yap haydi oğlum. Dönene gel. Dönene. Dönene kim geliyor? Hey. Eto. Eto. Eymen durdu. Devam et. Bizde. Gel. Gel. Arda sende. Arda sende. Mirza da var. Mirza da var. Evet Mirza dön. Git. Evet. Yap araya. Aferin Mirza. Tamam. Tamam dön. Bravo bravo haydi. İyi olur haydi. Deneyelim haydi deneyelim. Deneyelim dön. Aferin oyna. Evet devam et Mirza. Çizgi kullan. Kullan. Evet. Arda var. Mirza geldi. Evet. Devam et. Ege gir. Evet.
Aferin Kuzey. Aferin oğlum. Bravo. Bravo Kuzey. Bravo oğlum.
Sakin.
Hadi.
Hadi Messi. Evet sakin.
Hadi kaptan.
Ara ver. Ara ver.
Hadi kaptan. Hadi oğlum. Messi. Ya Yaman. Çıksa bırak kendini. Hadi oğlum. Messi. Basma onlara. Arkana bak Muhammed.
Ege takip. Arda takip. Evet. Sakin Mirza devam et. Tamam tek. Evet tek tek Eymen tek. Eymen tek. Evet sakin gel. Gel.
Hocam gol.
Oyna oyna. Oyna bize çalmadı. Tamam bırak. Yaman. Yaman.
Kuzey. Kuzey. Sert.
Haydi hızlı Büyükşehir haydi.
Sert kale içine. Sert. Kerem dönen top.
Devam et Arda. Arda devam et. Kesme. Evet Mirza. Aferin Mirza. Evet. Evet Muharrem devam. Sakin. Samet sakin. Oyna hemen. Muharrem aç. Muharrem aç. Muharrem aç. Sakin. Tamam oyna. Miraç da var. Miraç var oyna. Evet gel.
Aferin oğlum.
Arda gel.
Kerem.
Çık. Evet Mirza.
Bravo. Kuzey götür.
Evet devam et.
Götür şimdi.
Devam et. Ya Muharrem. Muharrem.
Ver. Bas Kuzey.
Devam et Arda. Mirza devam. Ege yap oğlum. Evet oyna. Evet devam et. Yap bakayım.
Alican dikkatli.
Bravo. Aferin Arda. Gel hocam. Muharrem gel. Ya mesafe.
Dön Kerem. Dön Kerem.
Evet haydi. Aferin Arda. Devam et, bırakma. Beraber. Gir içeri Arda. Tamam. Yami kullan, Yami. Yami kullan. Talha. Talha. Bilgehan. Celal.
Hayır. Hadi al elini, al elini.
Burada ısınmaya devam edin. Birazdan sokacağım. Tamam.
Hadi ileri al.
Yiğit. Sen nasılsın? Yami sakin, kimse yok. Evet, Ege de var. Yami dön, Yami dön.
Haydi Ömer.
Arda sen. Arda sen. Tamam dön Arda. Arda. Kubur. Yami indir. Evet. Evet Yaman, Arda da var. Arda ile evet. İndir Miraç. Aferin. Eto oyna hemen kenara. Evet. Evet Ege. Ege gerek yok Ege. Arda var. Evet. Merkez yaklaş. Evet. Yap araya şimdi. Yaman devam et Yaman. Çizgiden devam et. Oyna Yaman. Çizgiden oyna.
Aycan arkanda.
Eymen. Eymen.
Celal, Celal, Celal. Gel. Bir daha oyna. Eymen durdu, bir daha oyna.
Hadi Berkay.
Hemen 2'ye 1 aldı. Evet, bir daha. Aferin, tamam, iyi. İyi, bravo, tamam. Bravo, tamam, haydi.
Açıl Zahit.
Talha gel.
Zahit açıl. Açıl.
Hocam değişiklik var. Eymen durdu, gel. Devam et. Miraç. Haydi. Aferin. Aferin.
Bas Kuzey, bas, bas, bas. Aferin. Götür.
Yami ya gir kale. Gir içeri attır Yami. Arkadan geldi Eymen de. Eymen de geldi Yaman.
Celal.
Tamam dön Yaman. Yaman dön, aferin oğlum. Tamam dön.
Alican. Devam et. Mado.
Sakin Arda. Arda sakin. Evet Arda. Mirza da var. Mirza da var. Mirza da var. Arda sen.
Evet Berkay. Evet döndür oğlum, evet. Sakin. Sakin. Ayağa pas. Ayağa pas, evet.
Tek. Eymen tek. Samet acele etme. Oyna.
Emin bas, Emin bas.
Yami git. Yami git. Mirza Yaman. Aferin tamam. Aferin tamam. Hocam değişiklik. Arda gel.
Kuzey bırak oğlum, çık. Evet Kuzey çık oradan. Alican çık.
Celal yerine geç. Evet yerine geç Celal.
Göbeği sür biraz. Biraz sür.
Mirza evet Mirza çıkmasın oradan. Çıkmasın oradan. Çıkmasın oradan. Evet Yami. Evet Yami. Aferin tamam. Mirza gir. Mirza gir. Sağ orta sağ. Hayır sağda. Mirza hareketli.
Kuzey.
Eymen. Evet Celal var.
Atlama oğlum. Atlama İshak. Atlama.
Yami sakin. Yami yayda. Sakin sakin. Eymen oyna hemen. Evet. Evet. Celal gir içeri. Yiğit. Gel sen de. Celal bırakma. Aferin kazandı. Bravo. Ege sen de. Devam et sen. Aferin. Bir daha. Kaybetmiyorum. Evet çık şimdi çık. Atlama aferin. Aferin Celal. Oyna. Evet oyna. Ertuğrul gel. Mirza sol orta saha defansif oyna tamam mı? Gel Mirza. Evet, sen de git geç. Aferin. Haydi sağlam. Tek. Sakin Yiğit al eline. Evet Eymen. Eymen. Çık topla. Çık topla. Çık topla gel. Celal yap. Yap. Aferin devam et. Önüne yap devam. Aferin devam et. Tamam gel. Hocam çıktı çıktı. Hocam çıktı. Kırmızıda kırmızıda. Gel. Gel geriye gel. Gel geriye gel. Evet Celal devam et. Aferin. Şey var mı oğlum?
Evet maç kullan.
Hocam gol yok mu? Hocam. Hocam ne ya? Dikkatli. Dikkatli. Celal geç Celal. Evet, Celal. Aferin Eymen. Aferin evet çıkar. Evet devam Ege.
Atlama. Atlama İshak. Karşıla sadece karşıla. Karşıla atlama.
Gir içeri Celal. Haydi olsun dön. Dön.
Hocam gol.
Ege.
Zaten.
Dön Bilgehan.
Hadi Alican oralara gir. Alican gir içeri doğru.
Tek Celal devam et. Devam et. Celal gel.
Kerem bak yayın oralara.
Bilgehan sen de. Evet tamam oyna. Evet sakin yap. Sakin. Çık topla çizgi oyna bir daha. Aferin devam et. Oyna bir daha. Bir daha oyna hemen. Evet aferin devam et. Devam et. Devam et. Yaptır. Yaptır. Aferin tamam iyiydi. Ege kullan.
El var, bravo hocam.
Yami gel. Yami gel biraz daha gel. Eymen git geri. Çizgiye kadar git. Yami gel buraya.
Aç çizgiye doğru Kuzey. Kuzey. Yap. Alican. Alican. Sok ayağını.
Evet. Hocam kaç dakika var?
2.
Alican git. Aferin Alican git. Hocam faul.
Karşıda. Evet bizde. Celal de var. Yap servis şimdi.
Kerem dönsene. Dön dön geri dön.
Gel gel. Sakin. Bırak. Ama bana Yaman Yaman. Devam et Yaman. Tamam dön dön.
Pas destek.
Aferin Alican götür.
Pası attı desteğe
Git Alican.
Gel geri gel gel. Gel.
Kazanmak için de olabilir. Pası attı tekrar adama alternatif tutmak için.
Bas. Kafa vur Kerem.
Aferin indir.
Bir daha.
Taş atacağız mesela.
Bas.
Karşıdan
Offside.
Oyna oyna.
Gel al Emir, Emir al. Bakmayın hadi oğlum. Aç Emir aç Emir aç.
Devam et Ege.
Aç Emir.
Yaman tamam.
Alican.
Sahaya çıkan oyuncular bir değil bin oyuncu.
Evet Celal dön. Yaman geldi Celal.
Adam oyuna girdi mesela. Terste bomboş bakmıyor.
Ege yaptır oğlum. Celal devam et. Evet gir. Yami devam git kale. Git yap.
Bas bas.
Aferin tamam haydi. Haydi.
Alican burayı kapat Alican. Bas. Ay Mado bas. Bas kaptır.
Yami dön.
Gel kazandır. Evet kazandır hemen. Gel adam. Dikkatli Eymen, Yiğit. Yiğit geri git, evet. Tamam Celal dön yerine, dön. Dön yerine. Haydi bitti zaten.
Akif. Akif Hoca.
Gel geri. Celal çık devam et. Aferin, haydi tebrik ederim arkadaşlar.